Merhabalar. Bir pazar günü klasiğine başlıyoruz. Olmazsa olmaz mangalımız ve tabii ki odun ateşinde kokoreç. Hep düşünmüşümdür, benim baltalarım niye hiç paslanmıyor diye. İşleyen demir tabii ki pas tutmuyor. Bileyledikten sonra iki üç saatlik bir odun kesme ve kırma işlemi yapacağız. Bundan belli kareler vereceğim. Ama daha öncesinde iki video öncesinde de söylemiştim herhalde. Ee, odunu Orman Bakanlığı'ndan alıyorum. Orman Bölge Müdürlüğü'nden. Ee, belli dönemlerde kesiyorlar. Ve fiyatı tabii ki bakanlığa bağlı olduğu için daha uygun oluyor. E, meşe odunu gerçek anlamda e, ben hayatımda burada tanıştım. Bir çamı ya da çamın muadili bir ağacı çok ufak bir baltayla bile ikiye yarmanız çok basitken e, meşede emin olun e, ağaç testere ciddi anlamda zorlanıyor. Sağ olsun onda da komşularımız yardım ediyor. Şu an daha bir makinam yok. Ben kendi işimi baltayla görme taraftarıyım. Devam edelim bakalım neler yapmışız.
Ali abi kolay gelsin.
Sağ olun efendim, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasıl gidiyor?
Yüzde on beş efendim.
Yüzde yirmi de ben vereyim, yüzde otuz beş olsun.
Yüzde on beş düşük abi, emekli. Bak siz nasılsınız?
Nasıl olalım abi be? Odun kırdık işte.
Evet.
Komşularımızı videoya alıyoruz.
Allah kolaylık versin.
<laughs> Sağ olasın.
Hep aynı şefim be.
Hadi gidelim mi şu kuluçkaya?
Kuluçka Sayın abi.
Geldin buraya.
Ve geldi.
Ha, o zaman ben bakayım.
Şuradan açıyorsun şefim. Kuluçka. Bak burada şefim. Bugün itibariyle tavuğumuzu kuluçka yap, yatırdık.
Harika yahu. Harika.
Bak yeşil yumurta da var yanında.
Avcı ve toplayıcı kabileleri düşündüğümde e, aklım almıyor.
Çek abi, dört tane bak.
Nasıl ısınıyorlardı, ne şekilde ağaçları bölebiliyorlardı, yıkabiliyorlardı, kırabiliyorlardı.
Ha?
Herhalde doğasal bir felaket bekliyorlardı destek için.
Okey.
Sağ olsun komşum Ali abim benden yaşı büyük <laughs> olmasına rağmen çok çok büyük bir performans gösteriyor. Sağında solunda ne bu bulursa e, vurup kırabiliyor. Ufak ufak ben de zaten yol aldım, öğreniyorum ama tabii ki köyde yaşayan biriyle benim gibi şehirde yaşayan birinin arasında malum farklar oluyor. El birliğiyle bugün işimizi gördük. E, keyifli bir gündü. Şu an eve geçme vakti artık.
Arkadaşlar merhabalar. Evet, sobamızı şu an itibariyle yaktık. Pazar günü malum yasakların olduğu bir gündü. Yapılacak işler vardı tavuklarla ilgili bahçede ve en zoru da tabii odun kırma. Ee, Ali abim sağ olsun, kapı komşum, ee, yardımcı oldu. Burada hakikaten köylerin e, belli noktalarında birbirine yardım etme olayı var. E, yorucu bir gündü ama e, videoyu sonlandırmadan önce özellikle, tabii bu söyleyeceğim İstanbul için geçerli değil, bir firma reklamı da değil. E, soba alacaklara muhakkak ve muhakkak tavsiyem demir döküm soba. E, gerçek anlamda her tarafı döküm olan soba zaten evladiyelik oluyor. Hani bizler bu dünyadan göçtüğümüzde bile kalıcı olarak kalıyor. Ee, çok çok memnunuz. Özellikle bunu göstermek istedim. Ee, tabii ki Akdeniz bölgesi hani ne kadar sobaya ihtiyaç duyulur ama e, emin olun ki belli dönemlerde dağın hemen yamacı e, ayazı sert oluyor. Bu bilgiyi de geçmek istedim. Bir günün daha sonuna geldik. Videoyu seyrettiğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Her günümüz bu huzurla geçsin. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.